Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber M I T'den güzel bir integral sorusu çözüyor olacağız. Pekala, integralimizi incelediğimizde sıfırdan sonsuza doğru giden bir integral görüyoruz. Ee, payda dx, paydada da bir artı e üzeri x artı e üzeri iki x var ve bunun da toplamı alıp karekökü alınmış. Pekala, nasıl bir yol iz-, izleyebiliriz? Burayı ilk gördüğümüzde aklımıza aslında bir u dönüşümü yapmak geliyor değil mi? Hani sanki şu şekilde ex, e üzeri x'e u, u deriz. Daha sonrasında da iki tarafın diferansiyelini alıp e üzeri x dx eşittir du şeklinde diyebiliriz değil mi? E üzeri x'in türevi kendisine eşit olduğu için bu şekilde yazıyorum. Pekala. Ancak, e, ben integralimin içine, integralimin, integralim içindeki fonksiyona baktığımda e üzeri x dx'li herhangi bir ifade göremiyorum. Yani buradaki du dönüşümünü tam olarak yapamıyorum aslında. Pekala, biraz daha düşünelim. Aslında, e, yani nasıl bir oynamalar yapabiliriz? E, U dönüşümü kullanarak aslında şöyle bir şey de yapabiliriz değil mi? Hani integralimde herhangi bir şekilde e üzeri x, e üzeri eksi x yok ama mesela şöyle bir şey yapsaydım. Buna deseydim, hatta şunu sileyim şu şekilde. E üzeri eksi x'e u deseydim. Bu sefer şöyle bir şey olurdu. İki tarafın da diferansiyelini aldığımda e üzeri eksi x'in türevi nasıl olur? Eksi e üzeri eksi x. Buradaki x de eksi x'in türevinden gelmiş oldu. Dx eşittir du şeklinde geldi. Daha sonrasında da, e, şöyle yapabiliriz. E üzeri eksi x dx eşittir x du şeklinde yazabilirim. Şimdi aslında burayı da incelediğimde ben buradaki ifademde e üzeri eksi x, yani aslında bir üzeri e üzeri x değil mi bu? E, üzerinde eksi olduğu için şu şekilde yazabilirim. Paydayı atıp x'ten kurtulabilirim. X du şeklinde. Bu şekilde bir ifade aslında integralimde çekebilirim arkadaşlar. Bakın şimdi onu nasıl yapabilirim? Şuradaki ifadem var ya kök içinde. Ben bu kök içini e üzeri iki x parantezine alsam mesela. Şu, şundan bahsediyorum. Bakın sıfırdan sonsuza doğru gidiyor. Dx bölü karekökümü şu şekilde açıyorum ve burayı da e üzeri iki x parantezine alıyorum. Bakın birden ne gelmiş olacak? E üzeri eksi iki x değil mi? Çünkü e üzeri iki x çarpı e üzeri eksi x üstler toplanır. E üzeri sıfırdan bir olarak gelmiş oldu. Yani aslında şuradaki biri e üzeri iki x çarpı e üzeri eksi x gibi yazmış gibi bir şey, e, yaz, yazabiliriz gibi bir şey oldu. Pekala, aynı mantıkla e üzeri x'ten de bu sefer e üzeri eksi x gelecek. E üzeri iki x'ten de bir gelmiş olacak. Şu şekilde yapayım. Karekökümü biraz daha şöyle kapsayıcı bir şekilde yazmaya çalışayım. Pekala.
Daha sonrasında da burada gördüğüm ben bu e üzeri iki x'i e, kökün dışına atabilirim. Onu nasıl atabilirim? Şu şekilde sıfırdan sonsuza doğru diyorum. Dx ve e üzeri iki x kökten dışarı çıkarken mutlak e üzeri x olarak çıkmış olacak. Bunun dışında da kök parantezimin, e, kökümün içinde ne kalmış oldu? E üzeri eksi x artı e üzeri eksi x artı bir. Bu da aslında e üzeri x, şöyle grafiğini incelediğimizde e üzeri x'in ben bunun her zaman pozitif olduğunu görmüş oluyorum. E üzeri x. Pekala. Yani asla e, negatif değerler almıyor. O halde ben buradaki mutlak değeri kaldırabilirim. Ve şu şekilde yazabilirim. Sıfırdan sonsuza dx diyorum. E üzeri x ve kökümü tekrardan buraya yazıyorum. Eksi x artı e üzeri x artı bir şeklinde gelmiş oldum. Ve şimdi arkadaşlar burayı incelediğimizde bakın şurada şöyle farklı bir kalemle yapabilirim belki. Şurayı bir bakın. Tam olarak aslında benim burada yapmaya çalıştığım şeydi değil mi? O halde ben burayı eksi du olarak yazabilirim. Ve aynı zamanda da e üzeri eksi x'e u dediğim için buradaki u dönüşümlerimizi de yapmış olalım. Pekala, şu şekilde yazacağım. İntegral sınırlarına sonra bir bakayım. Burası eksi du olarak gelmiş oldu. Aşağıda da kök içinde e üzeri eksi x'e u demiştik bakın. O halde e üzeri eksi iki x u kare şeklinde gelecek. Artı u artı bir şeklinde yazmış oldum burayı. Şimdi sınırlarımızı inceleyelim. sıfır yazdığımızda ne geliyor? Şöyle yapalım. X sıfır olduğunda u'muz ne olacak? U'muz e, bir bölü e üzeri x olarak tanımlı değil mi? bir bölü e, o halde e üzeri sıfırdan bir şeklinde gelmiş olacak. Yani aslında buradaki u'yu bir olarak bulmuş olduk. Pekala, x peki sonsuz olduğunda nasıl bir durum olacak? bir bölü e üzeri sonsuz. Yani aslında hani bu e üzeri sonsuz e, sonsuza doğru gittikçe e, paydamız sonsuza doğru yaklaşacak. bir bölü sonsuzdan da sanki burayı u üzeri sıfır olarak e, u'yu sıfır olarak düşünebiliriz. Yani bir bölü sonsuz çok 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 küçük bir ifade olacağı için. Pekala, o halde integralimizi bu şekilde bir sonlandırdık. Şu şekilde eksiyi de aslında dışarı atayım. bir, sıfır diyeyim. Du kökü de şu şekilde yazayım. U kare artı u artı bir. Bundan sonra da şunu yapayım aslında. Biz integrali böyle eksiyle çarptığımızda e, şunu yapabiliriz. Buradaki sınırlarımın yerlerini değiştirirsem hani biliyoruz ki eksiyle çarpılmış bir etki olacak. Oradaki eksi eksiden şu şekilde yazacağım. sıfıra bir. Yani sınırlarımı değiştirmek oradaki eksiği sanki götürmüş gibi oldu.
Şu şekilde yazıyorum o halde. U kare artı u artı bir şeklinde yazmış oldum. Pekala. Şimdi gelelim şuradaki aş şuradan e, aşağıdan tekrardan devam edelim. sıfır, bir var. Du kök u kare u artı bir şeklinde gelmiş oldum. Peki bundan sonra nasıl devam edeceğim? Şimdi buradan sonra paydayı birazcık inceleyelim. Paydayı birazcık e, işlem yapabileceğimiz bir hale getirmeye çalışalım. Neyden bahsediyorum? sıfıra bir pay şu şekilde kalsın. Aşağıyı şu şekilde yazabilirim aslında. Burayı bir böyle bir tam kare ifadeye çevirmeye çalışacağım. Bir çıkarmaya çalışacağım aslında. Burası nasıl olur? U artı bir bölü ikinin karesi diyorum. bir bölü ikinin karesi, hani şuradaki bu u'nun katsayısı bir ya. Bunun hani yarısını alarak e, buradaki bir bölü ikiyi çıkarabilirsiniz. Tamam, bu ifadeden şöyle bir şey geliyor. U kare artı u artı bir bölü dört değil mi? Ancak benim ifademde aynı zamanda şuradaki bir de var. Oradaki biri de tamam, tamamlamak için buraya üç bölü dört olarak yazmış oluyorum. Yani buradaki üç bölü dört ile bir bölü dört de toplanıp buradaki biri elde edeceğiz ve buradaki e, paydayı aslında tam olarak hani bir önceki durumdaki gibi ifade etmiş olacağız. Pekala, bundan sonrasında da şu şekilde yazalım burayı. sıfır, bir, bir trigonometrik dönüşüm yapmaya çalışıyorum. Yani o forma getirmeye çalışıyorum. U artı bir bölü ikinin karesi artı, yine sığ, sığdıramayacağım burayı galiba. Biraz daha uzatayım. Hı. üç bölü dördü de şu şekilde yazabilirim. Kök üç bölü ikinin karesi şeklinde yazabilirim. Pekala. Bundan sonra artık nasıl bir e, yani e, biraz daha benze e, üzerinde işlemler yapabileceğimiz bir forma benzetmiş olduk. Buradan sonra trigonometrik dönüşüm uygulayabiliriz. E, trigonometrik işlem uygulamadan aslında e, biraz daha e, biraz daha istediğimiz forma çevirmek için uğraşabiliriz. Aslında şöyle yapalım. Bir t diye bir değişken tanımlayalım. Bu u artı bir bölü iki eşit olmuş olsun. Buradan da du dt'ye eşit. Herhangi bir şekilde du'da hani e, böyle bir çarpma bölmeli bir değişim olmadı. Şu şekilde yazacağım. sıfır, biraz daha şöyle yazalım. sıfır, bir, burası dt şeklinde olmuş oldu. Karekök u artı bir bölü iki t demiştik. T kare artı bir de şuraya a kare diyeceğim. Ve şurada da bunu belirtelim. A değerimiz kök üç bölü iki şeklinde. Böyle yapıyorum. Çünkü burada dönüşüm yaparken çok fazla bu e, değeri kullanacağımız için bu a değerini sürekli kök üç bölü iki diye yazmayalım. En sonunda A yerine kök üç bölü iki yazarak buradaki işlemi çıkarabiliriz. Pekala. Buradan sonra peki dönüşümü nasıl yapacağım? Buradan sonra dönüşümü şu şekilde yapacağım. T eşittir A tan theta şeklinde diyeceğim. Buradan, e, buradan neyi çıkarabilirim? E, bir dönüşüm yapmaya çalışıyorum. Bundan sonrasında tekrardan e, D T'yi bulacağım. Diferansiyel tekrardan yapıyorum. D T'de buradan A sekant kare theta d theta şeklinde gelmiş olacak. Yani burada A zaten olduğu gibi kaldı. Bakın burada tanjant teta'nın da türevi sekant kare e, teta şeklinde gelmiş oldu. Pekala, bu yöntemi yapmak şu yüzden mantıklı. Birazdan göreceksiniz siz de. Tabii ben bu dönüşümü yaparken şu e, sınırlarım elbette sıfıra bir olarak kalmayacak. Onu o şekilde yazmışım. E, onu bir sileyim. Sınırları şu anda bakmayacağım. En sona tekrardan yerine koyduğumuzda sıfır ile bir ile hesap yapmış oluruz. Pekala, tekrardan burada bir integralimi yazıyorum. D T'yi A sekant kare theta d theta olarak bulmuştum. Bölü diyorum. Aşağıda da ne var bakın. T kareye, tabi artık t kare değil. Burada T, e, T'ye biz dönüşüm yaptık. Buradan da a kare tan kare theta olarak gelmiş oldum. Aynı zamanda da burada bir a karem var. E, yani aslında biz şurada şu, bu, e, şöyle bir şey yapıyoruz. Biraz daha buna açıklık getirmek gerekirse tanjant theta benim için theta bölü a. Yani öyle bir e, theta açısıyla dönüşüm yapıyorum ki tamamen tanjant tetası buradaki t bölü a'ya eşit e, gelecek şekilde. Hani böyle bir eşitlik yapmak belki bir tuhafınıza gitmiştir e, diye söylüyorum. Hani daha önceden böyle şeylerle çok uğraşmadıysanız. Pekala, bundan sonra e, şuradan kaldığımız yerden devam edelim. Neden böyle bir şey yaptığımız şimdi bu adımla biraz daha mantıklı gelmiş olacak. Sekant kare d theta diyorum. Aşağıyı da hatta şu şekilde yapalım. A kare parantezini alalım. Çünkü bakın burada iki, e, iki bileşende de A, A kare ortak olduğu için şu şekilde yazacağım. A kare bir artı tan kare theta olarak yazmış oldum. Pekala, bir artı tan kare teta'nın ne olduğunu bir inceleyelim. bir artı tanjant sinüs bölü kosinüs, o halde sin kare teta bölü kos kare teta şeklinde olacak. Buradan e, hani paydayla çarparsam şu şekilde elime bir şey gelecek. Kos kare teta artı sin kare teta bölü kos kare teta ve biz buradan payı biliyoruz ki sin kare artı kos kare bire eşit. Payda da da kos kare teta var ve bunu da aynı şekilde bir bölü kosu sekant olarak yazabilirim. Burada kare olduğu için de sekant kare teta olarak yazmış oluyorum. Pekala, o halde şunu bulduk biz.
Payımda ne var? A sekant kare teta d teta olarak gelmiş oldu. Paydamda da şu şekilde a kare sekant kare teta olarak gelmiş oldu. Pekala. Daha sonrasında ben bunu e, buradaki payı artık kök içinden çıkarabilirim, çıkarabilirim değil mi? Pay, e, payı şu şekilde yazıyorum. Sekant kare d teta. E, paydamı da mutlak değer içinde a sekant teta olarak yazmış oluyorum. Pekala. Şimdi şunu inceleyelim. A dediğimiz değer pozitif bir değer değil mi? A'yı şurada kök üç bölü iki olarak söylemiştik. Bakın burada kök üç bölü olarak, e, kök üç bölü iki olarak söylemiştik. A pozitif ve biz e, tekrardan şöyle bir şey diyelim. Hani teta e, öyle bir değerde olsun ki buradaki sekant e, ifadem de pozitif olmuş, pozitif bir açı olmuş olsun. Yani sekant teta ifadesi de bizim için bir pozitif. O halde ben buradaki ifadeyi hani A pozitif, sekant da aynı şekilde pozitif. Ben o halde buradaki mutlak değeri kaldırabilirim. Çünkü sonucunda bir pozitif değer elde ettiğim için sonuç olarak şu şekilde yazıyorum o halde. A sekant kare teta d teta bölü A sekant teta şeklinde gelmiş oldu. Ve buradan da gördüğünüz üzere A'lar sadeleşti. Sekantla sekant buradan sadeleşti. Ve elimde ne kalmış oldu sadece? Sekant teta d teta şeklinde kalmış, e, kalmış oldu gördüğünüz üzere. İşte buradaki bu A tan teta dönüşümünü yapmak işte bu yüzden gerçekten güzel oluyor bizim için. Pekala. E, yani bu A tan teta dönüşümünü yaparak sonuç olarak sekant tetalı bir integral elimde kalmış oldu. Çünkü buradaki sadeleştirmeler bizim çok işimize yaradı bu dönüşümü yaptığımız için. Peki, şimdi tekrardan işin zor bir kısmına geldik. Buradaki sekant teta'nın integralini nasıl alacağız? Şimdi şunu bir düşünelim. Biz integraldeki mantığımız nedir? Burada biz integralin son, e, integrali aldığımızda bir sonuç çıkacak ve biz biliyoruz ki bunu ters olarak düşünürsek buradaki ifadenin de türevini alırsam bana sekant verecek. Pekala. Öyle bir ifade olacak ki elimizde yani türevini aldığımızda sekant gelmesi lazım. Pekala. Şimdi doğrudan böyle bir ifadeyi düşünmek evet elbette biraz zor. Ancak türevinde sekant içeren bazı ifadeleri düşünmeye çalışalım. Mesela bunlardan bir tanesi ne olabilir? Bunlardan bir tanesi tan teta. Yukarıda da yaptığımız gibi. Tan teta'nın türevini aldığımızda e, bunu nasıl gö- göstermeye çalışalım? Şu şekilde türevini yazacağım. Türevini aldığımızda elimize ne geliyordu? Sekant kare teta şeklinde gelmiş oluyordu hatırlayacağınız üzere. Peki bunlardan bir diğeri de şu olacak. Sekant teta. Ve bunun da aynı şekilde türevini aldığımda elime sekant teta artı tan teta gelmiş oluyor. Pekala. Şimdi bu iki tane ifadeden biz buradan bir bağıntı elde edebilir miyiz acaba? Bunları şu şekilde bir toplasam.
Ne gelecek burada? Tan theta artı sekant theta. Ve ben bu ifadenin de türevini alırsam elime ne geliyor? Bakın şimdi sekant kare theta e, artı sekant theta tan theta değil mi? Daha sonrasında burayı da sekant theta e, parantezine alsam sekant theta parantezinde sekant theta artı tan theta şeklinde geliyor. Bakın arkadaşlar, şuraya dikkat edin. Tan theta artı sekant theta ve aynı şekilde burada da tan theta ve sekant theta var. Hmm. Yani şu, şuradaki bağıntıyı görmenizi istiyorum. Türevinde türevini aldığımız bu ifade türevini aldığımız bu ifadenin içinde bu ifadenin kendisi var. Bu aslında U dönüşümünün bir, bir mantığı olarak düşünebilirsiniz. Neyi demeye çalışıyorum? Mesela şuraya gelsem, burada elimde sekant theta var ya. Ben burayı aynı şekilde sekant theta artı tan theta ile çarpıp şöyle biraz daha yukarıya alayım bunu. Şöyle cime. Hı. Daha sonrasında sekant theta artı tan teta'ya bölsem. Şimdi bakın, buradaki payı bir inceleyin. İnceleyelim beraber. Sekant kare theta içeriye dağıtıyorum. Artı şöyle sırayla yapalım. Sekant theta tan theta geldi. Bölü sekant theta artı tan theta. Aslında bu şekilde e, parantez içine de dağıtmam gerek, gerekmiyordu. Burada doğrudan görebiliyorduk ama şurayı incelediğimizde, yani sekant theta artı tan teta'ya W dediğimde, e, W olarak bir dönüşüm yaptığımda ve ben bu iki tarafında diferansiyelini aldığımda bakın elime tam olarak ne gelmiş oluyor? Şuradaki ifade değil mi? Bakın şurada bulduğumuz. Aslında e, şurayı hiç yazmayacağım. Şurayı hiç yazmayacağım. Şurayı tekrardan dönüşüm yazalım. Tan theta eşittir W ve bunun da diferansiyelini aldığımda sec theta artı sec theta artı tan theta d theta benim için dw olarak gelmiş oluyor. Ve işte bu tam ifadede gördüğünüz üzere benim payımdaki olan ifade. O halde burası ne olarak gelmiş oldu? Payda dw, aşağıda da W. Ben bunun integralini alabilirim artık. Burada bir bölü W'nun integrali var. Ln W olarak gelmiş oluyor. E W'ye de sekant theta artı theta, tan theta demiştik. Buradan da tabi şunu da unutmayalım. Artı C bir diyeceğim. Daha sonrasında neden C bir dediğimi anlatacağım. Buradan ln sec theta, e, oraya sığdıramayacağım sanırım.
Şöyle aşağıdan devam edelim o halde. Burası ne gelecek? Ln sec theta artı tan theta artı C bir olarak gelmiş oldu. Pekala. Şimdi buradaki sec theta ve tan theta ifadelerini yazmaya çalışalım. Biz en yukarıda, aslında en yukarıda da dediğim nerede, nerede, nerede? O dönüşümü nerede yaptık? Ha, burada yaptık. Tanjant teta'nın bakın t bölü a'ya eşit olduğunu söyledik. O halde şuraya bir tekrardan yazayım ben onu. Tanjant teta t bölü a şeklinde. Şimdi gelelim öyle bir üçgenim olsun ki şu şekilde teta açısı ve tanjant teta değeri de t bölü a olsun. O halde buradaki hipotenüsü a kare artı t kare şeklinde olacak değil mi? Şimdi buradan sekant teta'yı hesaplamaya çalışalım. Bu üçgende cos teta ifadem komşu bölü hipotenüsten a bölü a kare artı t kare olarak gelmiş oldu. E sekant da bir bölü cos olduğu için sekant teta ifadesi de a kare artı t kare bölü a şeklinde gelecek. O halde ben burayı şu şekilde de yazabilirim. Bakın ln diyorum sekant yerine şurada a kare artı t kare bölü a yazıyorum. Tanjant teta'ya da t bölü a şeklinde yazmış oluyorum. E, paydalar eşit. O halde ortak bir payda da yazalım burayı. Ln a kare artı t kare artı t bölü a şeklinde bakın burası gelmiş oluyor. Pekala. Tabii e, şurada şöyle bir hatayı e, hata yapmadık da sabiti eklemeyi unuttuk. İntegrallerdeki en büyük problemleri zaten. Artı C bir diyeceğim ve buraya da artı C bir diyeceğim. Pekala. Biz daha sonrasında logaritmikler, logaritmik ifadelerde biliyoruz ki eğer ki böyle bir bölme ifadesi varsa biz bunu iki tane ln ifadesi kullanıp eksi ile yazabiliriz. Yani şunu diyorum bakın ln a kare artı t kare artı t eksi ln a olarak ben burayı yazabilirim. Yani bu bölmeyi böyle iki tane logaritmik ifade ile eksi çıkarma işlemi olarak yazabilirim. Artı da sabitim var. Şimdi biz biliyoruz ki buradaki a ifadesi en yukarıda, e, yukarılarda dediğimiz nerede? Şurada kök üç bölü iki olarak söylemiştik değil mi? E kök üç bölü iki bir sayı ve biz bir sayının da e, ln'ini logaritmasını aldığımızda bana tekrardan sabit bir sayı verecek sonuç olarak değil mi? O halde ben buradaki ln a ifadesini buradaki bir sabitime katacağım. Ve bunu da şu şekilde yazacağım. Ln A kare artı t kare artı c olarak yazmış oluyorum. Yani aslında buradaki eksi ln'i buradaki C bir ile birleştirip ortak bir sabit ile yazmış oldum. Tabii şunu yazarken bir şey fark ettim. Burada aynı zamanda şurada ne olacak? Artı t'yi de yazmayı unutmayalım. Pekala. Şimdi artık burada gelelim A'yı ve sonrasında da yaptığımız buradaki t dönüşümlerini en baştan bir yazalım. Şunu demeye çalışıyorum. Biz t'ye ne demiştik? Ee, şurada bir yerde bir t, t'ye bir değer verdik. Ha, tam olarak burada. T'ye u artı bir bölü iki dedik. Çünkü bizim sonuç olarak bir sınırlarımız var ya. O sınırlarla da bir işlem yapacağımız için tekrardan u'yu u'ya geri dönüyorum. T'ye eşittir u artı bir bölü iki dedik. A'mız da kök üç bölü iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Tekrardan bir kontrol edeyim onu şöyle. Hı. Kök üç bölü iki ve u artı bir bölü iki. Tamamdır. O halde bu a'yı ve t'yi şurada bir yerine yazalım. Ln kök içinde şimdi a kare e, ne olacak? Buradan üç bölü dört olarak gelecek değil mi? T yerine de e, u artı bir bölü ikinin karesi olarak yazacağım. Artı u artı bir bölü iki yazıyorum t yerine. Bu şekilde kapattım. Artı c diyorum ve artık buradan sonra en baştaki sınırlarımı yerine koyabilirim. sıfıra bir şeklinde bakın bu şekilde yerine koymuş oldum. Tabi aslında bunu yapınca hani iki, iki durumda da burada artı c olacağı için buradaki c hani c eksi c'den birbirlerini götürecek. O yüzden buradaki c'yi yazmama gerek yok. Burayı sıfırdan bire e, gibi e, yazıyorum. İntegrallerimin sınırları olarak. Tamam, şuradaki kök içindeki ifadeyi bir çözelim. İfademiz daha kolay olsun. Zaten aslında tekrardan en baştaki ifademiz olacak ama şekilde yapıyorum tekrardan. Bakın u kare üç bölü dört olduğu gibi yazdım. Şu dört bu arada. Onu bir tık kötü yazıyorum ben genelde dördü. U ile falan karışmasın. U kare artı u artı bir bölü dört. Evet, bunu tekrardan bir güzel yazayım. Artı u r, e, u bir bölü iki değil. Artı bir bölü iki ve bu integralde sıfırdan bire doğru gidiyor. Şuradaki üç bölü dört artı bir bölü dört işlemini yaptığımda bir olarak gelmiş olacak eleme. Ln kök içinde u kare artı u artı bir artı u artı bir bölü iki ve bunu da sıfırdan bire doğru hesaplıyor olacağız. Pekala, öncelikle bir yazalım o halde.
Ln ne, ne olacak? U yerine bir yazdığımda birin karesinden bir, şöyle tekrardan yazayım. birin karesinden bir artı bir, e, daha sonrasında artı birden de kök üç olarak gelecek aslında burada elime. Kök üç artı bir artı bir bölü ikiden de ne olacak? bir artı bir bölü ikiden üç bölü iki olarak elime gelecek. Bu şekilde tamam sileyim. üç bölü iki olarak yazdım. Eksi diyorum. Şimdi de sıfır koyacağım buraya. Ln diyorum. Kökümü aslında e, işlemleri kafamızdan da yapabiliriz. sıfır artı sıfır artı e, bir olarak gelmiş oluyor burası, değil mi? Tamamdır. O halde burada şuraya bir bir yazıyorum. Artı buraya e, sıfır yaz, sıfır artı bir bölü ikiden de bir bölü iki olarak gelmiş oluyor. Tamam. Aslında bu şekilde de e, bırakılabilir. Ancak şuradaki mutlak değer için dedik işlemleri de yapalım. Ln burada e, paydayı e, iki ile çarpıp hani toplarsam ya da hani şöyle çarpıp şurayla da topla, e, toplama mantığı da gibi de düşünebilir. iki kök üç artı üç bölü iki geliyor. Kapattım. Buradan da ln bir artı bir bölü ikiden ne gelmiş oluyor? üç bölü iki olarak gelmiş oluyor. Evet. İşte böyle bu şekilde de integralimizin sonucuna varmış olduk. Umarım anlaşılmıştır. Ee, buradaki biraz hani e üzeri eksi x e, çekip e, dönüşüm yapmak birazcık e, akla gelmeyebilir belki. Hani böyle bir durumda. Ancak gördüğünüz gibi oldukça zekice bir yöntem olmuş oldu. Daha sonrasında şuradaki trigonometrik dönüşümümüz de aynı şekilde öyle. Yani trigonometrik dönüşüme benzetmek bizim için bu integrali çözmeyi çok kolaylaştırdı, kolaylaştırdı aslında. Şurada, e, şurada yaptığımız yani tam kare, tam, tam kareye tamamlamaya çalışıp e, trigonometrik dönüşüm yapabileceğimiz bir forma getirmeye çalıştık bu integralimizi. Daha sonrasında şurada da sekant teta'nın integralini aldık burada gördüğünüz üzere. Pekala, gördüğünüz üzere buradaki üç adımlı aslında e, bir zor üç tane bir zor adımdan geçmiş olduk. Ancak gördüğünüz gibi elbette bunların hepsi bir mantığa üzere bir mantığa hizmet etti bizim için. Buradaki e üzeri eksi x olarak almamız bizim e, u dönüşümümüzü u dönüşümünü yapmamızı çok kolaylaştırdı. Burada daha sonrasında e, trigonometrik bir dönüşüm yapmaya çalışmak yapmak için bir for, forma dönüştürmeye çalıştık. Daha sonrasında bu trigonometrik dönüşüm bize doğrudan buradaki ne yaptı? Sekantlar birbirleriyle sadeleşti. Neredeydi? Hı. Sekantlar birbirleriyle sadeleşti ve elime sadece sekant teta geldi. E daha sonrasında burada da sekant teta, tan teta ya çarpıp bölüp buradan bir tekrardan bir dönüşüm için bana bir kolaylık, kolaylık sağlamış oldum. Daha sonrasında burada e, elime bir ifade gelmiş oldu ve bu ifadede de hani A'lı T'li, A'yı zaten biliyorduk. T'yi de E, önceki dönüşümümüzde kullanmıştık. En baştaki u'yu e, u değişkenimize dönerek sıfır ile bire integralimizi getirmiş olduk. Yani sıfır ile bir sınırı olan integrale getirmiş olduk ve bu şekilde de sınırları yerine koyarak bu integrali bu şekilde çözmüş olduk. Pekala, o halde e, bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım anlaşılmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.